Arkadaşlar, bugün şu şekeri deneyeceğiz. Çok sevdiğim bir şekerdi. O yüzden biraz açmış yemiş olabilirim. Marketlerde bulabilirsiniz. A101'de bulunuyor. Yani açma biraz zor. Evet, yırtılıyor. Ama İsterseniz makasla da kesebilirsiniz. Makasla keseceksiniz. Bir büyükten yardım alın. Açtık. Şöyle beyaz. Şekerler. Beyaz küçük şekerler var. Ve arkadaşlar, içinde Hindistan cevizi, içi ve Hindistan cevizi varmış. Yani Hindistan cevizi kabuğu varmış diyebiliriz. Açıyoruz. Çıktım. Hatta böyle <laughs> hani şey olur ya, neydi onun adı? Böyle bir şey istersin de baharatsız olsun dersin, baharatları yanında getir dersiniz de illa böyle baharatlı getirirler ya. Aynı o an gibi şöyle. Arkadaşlar, inanılmaz güzel. İçerisinde krema gibi bir şey var. Evet arkadaşlar, biraz beni görememiş olabilirse. Çünkü telefonu tuttuğum yer o kadar şey ki. Artık benim yani düz oturduğumda telefon benim burama geliyor. Bacaklarımı açarak oturuyorum. Kafamı anca sığıyorum. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarım çevre dışı olduğu için yani yorum çevre dışı ama çevre dışı olmayan yorumlara yorum atmayı unutmayın. Bay bay.